İşimizi hallettik, vaktinde geldik. Gördüğün gibi çok paniktim ama sakinledim. Şimdi bu sakinlemeyle, sakinlemeyle birlikte aklıma süper bir fikir geldi. Babana kışkırtma yapalım mı?
Nasıl bir şey?
Şimdi benim çok telaşlı bir şekilde evden çıktığımı gördü. Ona diyeceğim ki sen de şimdi çok böyle şey ol. Hayatım <laughs> abart, abartma. Hayatım işte biraz e, geç kalacağım eczaneye diye biraz hızlı gittim. Ve köşedeki direğe arabayı çarptım. Ön tampon ve far gitti diyeceğim, tamam mı?
Ön tampon ne?
Gel. Anla şurası.
Şura.
Allah korusun, aynen burayı vurmuşum gibi söyleyeceğiz, tamam mı? Sonra babanın da yüzünü çekeceğiz. Anlaştık mı? Sonra bakalım aşağı inecek mi inmeyecek mi bilmiyorum.
Neyse.
İnerse senindir. <laughs> Ne diyorsun?
Şöyle diyeceğim baba seviyorum. <laughs>
Şimdi sen biraz korktun, tamam mı? Küçük bir kaza yaptık. Böyle araba birden güm diye durdu falan. Kork şimdi. Gir role Rüya. Hazır mısın?
Ne yapacağız?
Evet şimdi gülme ya. Ben de gülerim. Sen gülersen ben de gülerim. Ciddi olursan ben de yapabilirim bunu. Hazır mısın?
Ben bu işi yıllardır özünden yaparım yapacağım.
Arkadaşlar Arkadaşlar merhaba. Can'a kışkırtma videosu başlamış bulunmaktadır. Let's go gidelim. Şimdi benim de role girmem lazım. Bana bana destek ol, gel buraya. Nasıl yapacağım?
Gözlerini kapa.
Kapattım.
Şimdi buradaki gibi yapacağız.
Arabayı gerçekten vurdum düşünce. Ne?
Sen om yap, tamam mı? <laughs> Sen om yap.
Annem benimki niye böyle oldu?
Arabam. Ama <laughs>
Arabam, arabam. <laughs> Ya çok gülüyoruz, böyle olmaz. Gülme. Yüz kaslarını çalıştırma. Bum bum bum. Düşün. Düşün. Arabayı gerçekten vurduk. Az önce sen arabadaydın, ben çok. Sen çok korktun, ben çok gerildim. Yapacak bir şey yok. Olabilir böyle kazalar.
yeni araba aldık.
Ya yürü git ya.
<laughs>
<laughs> Rüya. Hadi destek ol bana. Role girdik. üç, iki, bir, tamam mıyız? Hadi çıkalım yukarı. Yapacağız Rüya, çok zor durumdayız. Arabayı vurduk.
Allah araba.
Ya Rüya. <laughs> Ben bir şey diyeyim. Tek korkum musun? Hayatım arabamı vurdum dersem eğer o anda şöyle çıkar içimden. Hayatım arabam. Arabam. <laughs> Arabam. Biz geldik.
Geldim.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun?
Ben telefonlardan bunu buraya atlattım, bunu aldım.
Neredesiniz? Hayatım. Aşağı bir iki dakika gelsene.
Ne oldu?
Ya ben biraz geç kaldım diye arabayı hızlı kullandım. Şurada köşeden çıkıyoruz ya yokuştan. Sola dönerken böyle direk var bir tane.
Hı.
Sol farla tampon biraz bayağı vurdum ben ya.
Valla.
Girdi. Far içeride. Far kırıldı. Bir de tampon çökmüş.
Ciddi mi?
Evet. Gel bak, bak yani. Bilmiyorum ama far yok. Tamponla gidik.
Ya siz evde oturun. Ben babana gösterip geliyorum, tamam mı? Kapıyı kapat, kilitle.
Nasıl oldu?
Ya şu tam şuradan çıkıyoruz ya, köşede direk var. Sol tarafa dönüyoruz, sağa dönüyoruz, oradan eczaneye gidiyoruz.
Hı.
Seç Market'in olduğu sokak.
Hı.
Orada sola dönerken
Tam kimseyle yani bir çarpışmadın değil mi?
kimseyle yok, hayır, direğe girdim.
Tam bir şey olmaz ya.
Yapacak bir şey yok ama biraz masrafı var galiba.
Yapacak bir şey yok. Tamam, sağlık olsun. Değilim ha, bir yanım şaka yapıyorsun diyor ama bir yanım da gerçekten dağıldı gibi görünüyor.
Girdim. Aç bakalım. Bir şey söyleyeceğim. Şey yapma, tamam mı? Ben zaten gerildim. Bakma böyle rahat olduğuma.
Anahtar, anahtar orada kaldı. Evin anahtarı.
Hayır, aldım aldım aldım.
Ha. Ya gidin işinize ya.
<laughs>
Gerçekten ya.
Terliklerini indirdim sen aşağı.
Terliklerimle indim ya. Ya böyle şaka mı olur ya?
Yedin ama kabul et. Ama kabul et, yedin. Yedin, kabul et.
Ya yedim, böyle değişik oldum. Gerçek mi değil mi anlamadım ya.
İşte bana güvenmediğin için yaşıyorsun.
Hadi yürü yürü yürü.
Bunların hepsini bana güvenmediğin için.
Niye güven vurdum diyorsun?
Şu an bana hemen lazım ki aşkım sen çok güzel araba kullanıyorsun.
Saçıma başıma bak, nasıl çıktım, halime bak, terliklerime bak.
Terlik ve <laughs> harikasın.
Yemin ediyorum korktum ya, biriyle çarpıştım, birine vurdunuz falan sandım, Allah korusun ya.
Ya bak bir dahaki sefer öyle söyleyeyim. Kesinlikle bak bu çok güzel <laughs> fikir.